Arapça fiiller kulağa biraz karmaşık geliyor değil mi? Ama inanın hiç de öyle değil. Aslında bütün sır sadece üç temel formda saklı. İşte bu üçünü çözdüğümüz an Arapçada cümle kurmanın kapısını sonuna kadar aralamış olacağız. Hazır mısınız? Hadi o zaman hemen başlayalım.
Şimdi her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Arapçada karşınızda çıkacak her kelime aslında üç basit kategoriden birine aittir. Bu işin temel mantığı.
Peki ne bu üçtür? Şöyle düşünelim. Bir yanda isimler var. Yani kişi, yer, nesne gibi şeyler. Sonra harfler var. Hani ve, ile gibi kelimeleri birbirine bağlayan o küçük yardımcılar. Ve tabii ki asıl konumuz olan fiiller. Yani bir eylemi, bir hareketi anlatan kelimeler. İşte biz bugün cümlenin bu en dinamik, en hareketli parçasına, yani fiillere odaklanacağız. Fiiller bir cümlenin adeta motoru gibidir, değil mi? Cümleye hayat verir, hareket katarlar. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Eylemin ne zaman yapıldığına göre şekil değiştirmeleri. Ama bu değişimler tamamen mantıklı, kurallı bir sisteme dayanıyor. Hiçbir şey rastgele değil.
O zaman ilk durağımıza gelelim, mazi fiil. Yani geçmiş zaman, olup bitmiş eylemlerden bahsedeceğiz.
Mazi fiil, genelde fiilin en yalın, en temel hali, yani kökü olarak kabul edilir. Ve işimizi kolaylaştırmak için bütün bu yolculukta bize eşlik edecek bir fiilimiz var. Yazmak anlamına gelen ketebe. Şimdi bakın bu tablo işin sırrını nasıl da güzel özetliyor. Kök fiilimiz ketebe aynı kalıyor. Değişen tek şey ne? Sonuna eklediğimiz o küçücük ekler. Mesela ketebe, o erkek yazdı demek. Ama sonuna bir tü sesi eklediğimizde hop ketebtü oluveriyor ve anlam ben yazdıma dönüşüyor. Gerçekten bu kadar basit ve zarif.
Peki geçmişi hallettik. Şimdi biz zaman yolculuğu yapıp günümüze, şimdiki zamana gelelim. Karşınızda muzari fiil, yani şu anda olan ya da her zaman yaptığımız eylemler. Hatırlıyor musunuz, mazi fiilde sihir kelimenin sonundaydı. Muzari'de ise tam tersi. Bütün olay kelimenin başında bitiyor. Bu sefer ipuçlarını başta arayacağız. İşte bu küçücük fark zamanı geçmişten şimdiye taşıyor.
Tabloya dikkatle bakın. Fiilin başındaki o harflerin nasıl değiştiğini görüyor musunuz? Y, T, E, N. İşte bunlar eylemin şimdiki zamanda yapıldığının en net sinyali. Mesela yektubu dediğimizde baştaki Y bize o erkek şimdi yazıyor diyor.
İşte yan yana koyunca fark ne kadar net ortaya çıkıyor değil mi? Mazide ipucu sonda, muzari'de başta. Ketebe yazdı. Yektubu yazıyor. Biri geçmiş, biri şimdi. Bu kadar.
Geçmişi gördük, şimdiki zamanı da anladık. Geldik son ve en güçlü forma, emir fiil. Yani birine şunu yap demenin, komut vermenin yolu.
Ve size harika bir haberim var. Emir fiilini öğrenmek için sıfırdan yeni bir kelime ezberlemenize gerek yok. Neden mi? Çünkü emir kipi az önce öğrendiğimiz şimdiki zaman yani muzari fiilinden türetiliyor. Bu da işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor.
Peki yazıyorsun fiilini alıp nasıl yaz emrine dönüştüreceğiz? Aslında bu üç adımlık basit bir tarif gibi. Bakın şimdi. Elimizde tektubu fiili var. 1. Baştaki t ekini atıyoruz. Geriye kutubu kaldı. 2. Okumayı kolaylaştırmak için başına bir hemze yani bir elif harfi ekliyoruz. Üçüncü ve son adım, kelimenin sonundaki sesli harfi kaldırıp onu cezimli yani sessiz yapıyoruz.
Ve işte bu kadar. Tektubu yani yazıyorsun fiilimiz sihirli bir dokunuşla uktub yani yaz emrine dönüşüyor. Net, kısa ve güçlü bir komut. Harika. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme zamanı. Gelin o tek bir fiilin zamanda nasıl bir yolculuk yaptığına hep birlikte bakalım. Bu tablo resmen bütün hikayeyi özetliyor. Bakın, sen zamiri için konuşalım. Geçmişte yazdın derken ketepte diyoruz. Şimdiki zamanda yazıyorsun demek için tektubu formunu kullanıyoruz ve yaz demek istediğimizde de uktub diyoruz. Hepsi aynı kökten geliyor. Ne kadar düzenli, ne kadar mantıklı bir sistem, öyle değil mi?
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuç ne? Arapça fiiller kesinlikle rastgele kelimelerden oluşmuyor. Tam tersine tek bir köke dayanan, tahmin edilebilir ve gerçekten çok zarif bir sistem üzerine kurulu. İşte bu sistemi anladığınızda aslında dilin anahtarını elinize almış oluyorsunuz.
Evet, artık Arapça fiillerin temel mantığı cebinizde. Bu sistemin kapısını araladınız. Şimdi asıl soru şu, bu öğrendiklerinizle kuracağınız ilk cümle ne olacak? Bir düşünün bakalım.